Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir ders konusuyla sizlerle beraberiz. Yeni bir video, yeni bir çalışma. Umarım faydalı olabilirim. Umarım beğenirsiniz. Ee, ben daha önce de söylediğim gibi sizleri ekran başında çok fazla tutmak istemiyorum. Ee, daha önce de derslerimizde okuldayken her zaman söylüyordum. üç T'den uzak duralım ama maalesef zorlu bir süreçteyiz. Bu süreçte de sizlere faydalı olabilme adına elimden geleni yapıyorum. Ufak tefek aksaklıklar oluyor. Kusura bakmayın. Ee, umarım beğenirsiniz. Ve son olarak tüm videoları, yani çoğu videomuzda yaptığımız gibi maske, mesafe, temizliğimize dikkat edelim. Allah bir an önce bizi okulumuza kavuştursun, birbirimize kavuştursun. Şu virüs sürecinden bizi kurtarsın inşallah diyerek yeni konumuza geçelim. Arkadaşlar sizinle bugün şöyle uzun bir yolculuk yapalım. Sizlerle Orta Asya'ya gidelim. Atalarımızın, e, Türk e, devletlerin, Türklerin yaptığı sporlara şöyle bir değinelim inşallah, tamam? Hadi Orta Asya'ya. Evet arkadaşlar, atalarımız neler yapıyormuş, spor yapıyor muymuş veyahut da oyunlar oynuyor muymuş? Şöyle biraz araştırdık, biraz öğrendik. Ben de bunu, bunları sizlere nacizane böyle kısa kısa bilgiler vererek anlatmaya çalışacağım. Ve ilk olarak kökbörü oyunuyla e, bu konumuza bir giriş yapmış olalım inşallah. Arkadaşlar kökbörü oyunu hakkında kısaca bilgi vereceğim. Bugünün basketbolu gibi. Nasıl? Birbirine bence benziyor. Biri normal, biri yani e, at üzerinde, yani kökbörü at üzerinde yapılıyor. Basketbol normal yapılıyor. Her ikisinde de belirlenen alanlar var. İşte topu basketbolda topu ne yapıyoruz? Çemberden geçirmeye çalışıyoruz ve diğer takım bize engel olmaya çalışıyor. Ee, ve sayı yememeye çalışıyoruz. İşte arkadaşlar kökbörü oyunu da hemen hemen buna benziyor. Fakat at üzerinde oynanıyor ve kuzu postu kullanıyoruz. Ee, kuzunun e, postunun içi havayla doldurulmuş. İki takım var at üzerinde. Ee, bu takımlar kuzu postunu alarak karşı rakibinin belirlenen alanına bırakması gerekiyor. Tabi bu arada karşı rakip de boş durmayacak. Size engel olmaya çalışacak. Tabi sizin takım arkadaşlarınız da size yardımcı olmaya çalışacak. Neredeyse böyle sanki biraz basketbol oyununa benziyor. Tabi at üzerinde yapılıyor. Ee, kökbörü oyunu arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Özelliği hakkında biraz bilgi verecek olursak. O kadar önem vermiş ki Türk atalarımız, Türkler buna. Bu oyun için özel atlar yetiştirilmiş arkadaşlar. Ve müthiş bir centilmenlik gerektiriyor. Ee, işte rakibin atına dokunmak, vurmak, Ee, işte onun önüne geçmek yasak arkadaşlar. Böyle eğlenceli, güzel ve gerçekten strateji gerektiren bir oyun diyelim ve yine Türk sporlarından ve günümüzde hala Erzurum yöresinde buradan Can Erzurumlulara selam olsun. Erzurum yöresinde oynanan cirit oyunu arkadaşlar. Cirit oyunu nasıl oynanıyor? Hemen kısaca değinelim. Kısa bilgiler vereceğim. İşte belirlenen bölgeler var. Atış bölgesi, yasak bölge. İki takım karşılıklı birbirlerinin karşısına geçiyorlar. İşte bir sporcu öne çıkıyor. Karşı takımdan bir sporcuyu davet ediyor. Ciriti kesinlikle rakibin atına değdirmek, dokundurmak yasak. Ciriti elden düşürsen diskalifiye oluyorsun. Ee, gibi işte belirlenen alana dışına çıkarsan diskalifiye oluyorsun gibi yasakları mevcut. Ve bu oyunun en güzel yanı şu arkadaşlar. Bir savaş oyunu gibi değil mi? Şöyle cirit atıyorsun, ciriti rakibe dokunduruyorsun vesaire. Ama şöyle bir oyunu var. Affetme özelliği olan bir oyun. Yani ben tam rakibim bana cirit attı, kurtuldum. Ee, o ciritten böyle sakındım, kurtuldum. Hemen kendi ciritime, rakibime dokunacakken onu affedebiliyorum. Affettiğimde de puan alıyorum. Böyle bir oyun arkadaşlar. İşte Türk milleti aslında bu kadar hoşgörülü. E, oyunlarında bile bunu yansıtmış. E, cirit oyununda değindikten sonra arkadaşlar şöyle biraz bireysel oyunlara girelim. Bireysel sporlara girelim ve e, hani bence çok çelişmiyor ama hiç fark etmez. Arkadaşlar dünya literatürüne adını vermiş. Islıklı ok Türkler tarafından icat edilmiş, Metehan dönemlerine kadar gidiyor ve dünyada bu oku en iyi kullanan bir millete sahibiz. Hatta şöyle kısaca bilgi vereyim. At üzerinde geriye dönüp atış yapıp ve hedefi istediği yerden vurabilen bir ataya, bir millete sahibiz arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim bununla ilgili, hocam at koşuyor, nasıl dönecek, atacak, hedefi vuracak. Arkadaşlar sporcuyla veyahut da o atın sahibiyle at o kadar birbirine alışmış ki, o kadar güzel aynı anda hareket ediyor ki at koşarken şöyle bir düşünün, bir an dört ayağı yerden, yani dört nala koşuyor, bir an dört ayağı yerden havalanıyor. İşte sporcu bunu biliyor. Tam o at e, bütün temasını yerden kestiğinde derin bir nefes alıyor ve sporcu ayağa kalkarak geriye dönüp atış yapıyor ve istediği yerden e, vurabiliyor arkadaşlar. Bu kadar profesyonel, bu kadar iyi oynayan bir millete sahibiz. E, okçuluk hakkında şöyle bir kısa e, bilgi daha vereyim. Arkadaşlar e, Türk kadınları okçulukta çok ustaymış arkadaşlar. Araştırmalar bunu gösteriyor. E, yani kadınlarımız, Türk kadınlarımız da okçulukla ilgilenmişler. E, ve bununla ilgili hocam başka ne yapıyor? Sadece at üzerinde mi? Hayır değil. Uzaktaki bir hedefi vurabilme ve hatta okumuzu en uzak bölgeye atabilme gibi yarışmalar düzenleniyormuş arkadaşlar. İşte e, atalarımızın oynadığı bireysel sporlardan bir tanesi. Hemen bir küçük bir dipnot daha. Dünyada kadınlar henüz spor yapmıyorken Türk kadınlarımız bireysel olarak okçulukla ilgilenmişler arkadaşlar. Ve bunu e, hemen geçelim. Okçuluktan sonra neye bakalım? Güreş arkadaşlar. Tamamen güce dayalı, teknik bilgi isteyen, hatta bir güreşçinin yıllarca antrenman yaptığı biliniyor arkadaşlar. E, güreş oyunu atalarımıza, bizlere özgü bir oyun. Şimdi hemen hatırlayın bunu, yani bu videoyu şu an konuştuklarımı dinleyen çocuklarımız, babalarımız şöyle bir düşünün. Eskiden böyle anne, baba, işte çocuklarla mutlaka evde bir güreş tutmuşuzdur değil mi? İşte zannedersem bu bizim kanımızda var. Evde ben de oğlumla bazen böyle güreş tutarız. Ee, yani ne kadar içimize işlemiş bir spor dalı güreş arkadaşlar. Buna çok fazla değinmeyeceğim çünkü zaten hepiniz evde mutlaka babayla güreşmişsinizdir diyelim. Ve son olarak e, yani bireysel sporlarda son olarak matrak oyunu diyelim. Matrak şöyle baktığımızda neye benziyor? E, isim olarak ya benimle dalga mı geçiyorsun gibi bir hava değil mi arkadaşlar? Bir anlamı var gibi. E, şöyle diyeyim, matrak oyunu arkadaşlar at üzerinde oynanan, yani iki sporcu karşılıklı at üzerinde, bir elinde yastık var, diğer elinde tahtadan bir kılıç var. Rakibinin sadece kafasına temas etmesi gerekiyor arkadaşlar. Sadece kafasına kılıçla dokunması gerekiyor. Bu da bir antrenman, bu da bir savaş alanında belki kullanılan bir şey. Ama biz Türkler bunu oyun haline getirmişiz. İşte çeşitli etkinliklerde birbirlerinin kafalarına tahta kılıçlarla dokunmaya çalışıyorlar. Peki ismini nereden almış? İşte usta bir sporcu rakibinin kafasına birden daha çok, yani defalarca değdiğinde artık matrak geçiyor. Yani bununla dalga geçiyor gibi bir e, hava orta, e, doğduğu için matrak ismini almış arkadaşlar. Hemen bir parantez açmak istiyorum. Günümüzün eskirimine ne kadar çok benziyor değil mi? Belki de eskirim bizim e, atalarımızın oynadığı matrak oyundan ortaya çıkmış olabilir. Çünkü bugün eskirimde özel kıyafetler var. Ne yapıyor? İşte rakibinin e, elindeki kılıçla rakibine do- dokunduğu an puan alıyor. İşte matrak oyununa ne kadar çok benziyor diyelim ve hemen arkadaşlar şuna geçiyoruz. Tepik arkadaşlar.
Serdar.
Serdar.
Burada kale.
<laughs> Evet, benim için de sürpriz oldu. Tepik oyunu. Şimdi diyeceksiniz hocam bu gol, futbol, tepik ne alaka değil mi? Hemen değinelim arkadaşlar. Ee, Kaşgarlı Mahmud'un e, Divan-ı Lügat-ı Türk e, eserine baktığımızda tepik oyunundan bahsediyor arkadaşlar. Tepik oyunu bugün futbol. Yani futbol aslında hani şöyle araştırdığınızda nereye gidiyor? İngiltere'de ortaya çıktığı söyleniyor. Ama çok eski dönemlerde ki Kaşgarlı Mahmud'un eserinde bile mevcut, buna değinilmiş bir oyun. Adı tepik. Tepmekten geliyor. Hatta şimdi hemen sizlere küçük bir hatırlatma. Hatırlıyor musunuz? E, futbol maçlarında sunucular e, işte meşin yuvarlak diyor değil mi? İşte meşin yuvarlak da buradan geliyor arkadaşlar. Tepik oyununda meşin dediğimiz bir deri türü arkadaşlar. İşte e, küçük derileri büyük derilerin içine sararak oynanan, rakibinin e, kalesine, belki o dönemler kale değildi ama rakibinin bölgesine o topu atmaya çalışıyorlar arkadaşlar. İşte tepik oyunu Orta Asya'da atalarımız tarafından oynanmış bir oyun. Hatta Kaşgarlı Mahmut eserinde şuna da değiniyor. Türk kadınlarımız bu oyunu oynadığını e, kitabında yazmıştır arkadaşlar. Şöyle küçük bir bilgi de vermiş olalım inşallah. Ee, yani futbol tarihine baktığımızda ta Orta Asya'ya, Türklerimize, atalarımıza gittiğimizde böylelikle öğrenmiş olduk. Ve son, Türklerin benim en çok hoşuma giden oyunlardan biri çöğen arkadaşlar. Çöğen yine at üzerinde oynanan uzun tahta, ucu kıvrık, e, işte top var yerde, e, zannedersem altı kişiyle oynanıyor. İşte at üzerindeki sporcular o topu ellerindeki uzun, ucu kıvrık, e, hatta çöğen isminde bu tahtadan aldığı söyleniyor. Bu topu rakibinin alanına e, atmaya çalışılıyor. E, iki takım halinde oynanıyor. Çöğen oyunu şöyle sanki bugünün polosu değil mi arkadaşlar? Evet, polosu. İngilizler de maalesef bu oyunu bizlerden almışlar. İngiltere'ye gitmişler ve adına polo demişler. Birbirine çok benziyor arkadaşlar. Peki İngilizler bunu nereden almış? Hemen şöyle bir e, küçük bir bilgi verelim. Arkadaşlar, Orta Asya'da Türkler çöğen oyununu oynar, oynarken birçok devlet, kavim tarafından bunlar görülmüş, görmüşler. Çin'de, Çin bundan etkilenmiş ve çöğen oynamışlar. İran oynamış. Anadolu'da, Asya'da, işte ne bileyim Hindistan'da, Pakistan'da, şey Afganistan'da oynanmış bir oyun arkadaşlar.
E, hocam ne alaka? Şu alaka arkadaşlar. İngilizler yani keşifler amacı, parantez sömürgecilik mi keşif mi bilemiyorum. E, keşifler amacıyla dünyayı tanırken Hindistan'da çöğen oyunuyla tanışıyorlar, beğeniyorlar ve oyunu öğrenip İngiltere'ye gidiyorlar ve bugünkü adını e, veriyorlar. Yani polo arkadaşlar. E, bunun da tarihine baktığımızda Orta Asya'da atalarımıza kadar gidiyor aslında. E, ben Türk sporları hakkında umarım sizlere faydalı olmaya çalışmışımdır. Umarım e, yani faydalı olmaya çalıştım. Umarım olmuşumdur. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kısaca bunlara değinmek istedim. Ee, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar maske, mesafe, temizliğimize dikkat edelim. Kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ырымдап айтып бабасын, анасындай көріп алашын, жауына жаға жыртқызбай, батырлықтың білген бағасын. Намысқан.